Baba isim koymakla mükellef. Anne baba beraber otururlar, konuşurlar. Kız veya erkek bir isim belirler, o ismi koyarlar. İsim çok önemli. İnsanların üzerinde etkisi de vardır. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bir gün otururlarken sağmal bir deve var. Efendimiz buyuruyor ki bu deveyi kim sağacak? Adamın birisi diyor ki ya Resulallah ben sağacağım. Adın ne diyor? Mürre, yani acı anlamında. Olmaz diyor, otur. Kim sağacak bu deveyi? Ya Resulallah ben sağacağım. İsmin ne? Harp, yani savaş. Bizde de çok koyarlar. Araplarda Harp. Efendimizin torunu Hazreti Hüseyin'e Hazreti Ali Harp ismini koyuyor. Efendimiz olmaz diyor. Onun adı Hüseyin. Harp olmaz. Kabul etmiyor. Sonra bu deveyi kim sağacak? Üçüncü defa sesleniyor. Sahabeden birisi diyor ki ya Resulallah ben sağacağım. İsmin ne? Diyor ki Yaiş, yani yaşıyor. Yaşar. Bizim Türkçe'de de bu ismi çok koyarlar. Hem kadınlara koyarlar hem erkeklere koyarlar. Yaşar ismini. Efendimiz kalk diyor, bu deveyi sen sağ diyor. Yani ismi güzel olmayana deveyi bile sağdırmıyor Efendimiz. Onun için bu hususta çocuklara isim koymasına dikkatli olalım. Efendimiz Cemre ismini ateş parçası, Cemre'de çok koyuyorlar, Cemile olarak değiştiriyor. Efendimizin kendi hanımları Cüveyre annemiz de Ümmü Seleme'nin kızı Zeynep'in adı Berre'ymiş. Berre. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu ismi de beğenmiyor, bunu değiştiriyor. Birini Zeynep olarak, bir yerinde Cüveyriye annemiz, Cüveyriye diye değiştiriyor.